صادقیه همین الان.
İran'da yaklaşık 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra yaşamını yitirmesinin ardından başlayan protestolar 50 günü aşkın süredir devam ediyor. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde Tahran Sanat Üniversitesi öğrencilerinin üniversite yönetimince sınava girişlerinin yasaklanmasını slogan atarak protesto ettiği belirtildi. Üniversitede çekildiği ifade edilen görüntülerde geçen yıl başlayan tiyatro bölümü yüksek lisans öğrencilerinin yanı sıra bu yıl üniversiteye başlayan öğrencilerin tamamının sınavlara girişinin yasaklandığı ileri sürüldü. Urumiye Teknoloji, Noşirevani Teknoloji, Tahran Şerif Teknoloji Üniversiteleri başta olmak üzere ülkenin birçok üniversitesinde öğrenciler protesto düzenledi. Öte yandan Merivan'daki protestoya ilişkin görüntülerde silah sesleri duyulurken güvenlik güçlerinin müdahalesinde birçok kişinin yaralandığı ileri sürüldü. Esnafın kepenk kapattığı Merivan'da gün boyu süren gösterilerin şiddetlenmesi üzerine başta Tahran olmak üzere Kirmanşah, Şiraz, İsfahan gibi şehirlerde de protestolar sürdü. Diğer yandan Norveç merkezli İran İnsan Hakları Kurumu gösterilerde güvenlik güçlerinin müdahalesi sonucu hayatını kaybedenlerin sayısının 304'e yükseldiğini öne sürdü. Kurumun yayınladığı raporda ülkedeki 31 eyaletten 22'sine dair rakamlar yer aldı. Raporda en çok can kaybının sırasıyla Sistan, Beluçistan, Mazenderan, Tahran, Kürdistan ve Gilan eyaletlerinde yaşandığı belirtildi. Raporda hayatını kaybeden göstericilerden 41'inin 18 yaşın altında, 24'ünün de kadın olduğu ifade edildi. İran İnsan Hakları Aktivistleri Ajansı'nın haberinde ise Mahsa Amini'nin ölümü sonrası başlayan gösterilerde şu ana kadar 38 güvenlik görevlisinin hayatını kaybettiği belirtildi.